Üzülme, dert etme can. Görebiliyorsan, dokunabiliyorsan, nefes alabiliyorsan, yürüyebiliyorsan ne mutlu sana. Elinde olmayanları söyleme bana. Elinde olanlardan bahset can. Üzülme. Geceler hep kimsesiz mi geçecek? Gidenler dönmeyecek mi? Yitirdiğin her neyse bir bakarsın yağmurlu bir gecede veya bir bahar sabahında karşına çıkmış. Bil ki güzellikler de var bu hayatta. Gelgitlerin olmadığı bir hayat düşünebilir misin? Hüzün olgunlaştırır. Kaybetmek sabrı öğretir can. Şimdilerde bol bol dua etsen. Hasat yakındır can. Kaderini sev. Varsa kederini de sev. Üzülme hastalıklarına. Gör, kim bilir hangi günahlarına kefaret olacak. Terk edildin diye de üzülme. Demek ki sevebilecek bir yüreğin var. Geçmişi unut. Hiç yaşanmamış gibi davran. Buluttan nem kapma. Döküver kirpiklerinden sonbaharı. Bir gün elbet mutlu tebessümlerle kol kola gireceksin. Koklayacaksın yağmur sonrası toprakları. Yükleyeceksin ruhunu kelebek kanadına. Uçacaksın semalara sevdiklerinle can. Uçacaksın. Sana tanınan süre üzülmeye değecek kadar uzun değil. Herkes gibi sen de sonsuzluğa gün gelip kanat çırpacaksın. Hayatın telaşından insan pek farkında olmuyor ama kum saati alta doğru hızla akıp gidiyor can. Henüz aşılmamış çok yolların var. Hiç mi güzellik yaşamadın? Ufacık bir hatıran da mı yok yanında? Hayatın ellerini bırakma, küsme. Hadi, hadi mavilerini giyin çık dışarı. Denizle cilveleşen martılar gibi hayata kur yap. Yitirdiğin güneş için sevda türküleri söylemeye devam et can. Türküleri söylemeye devam et. Ölümlü de olsa hayat, ölümsüz bakışlarla bak. Kaçmakla kurtulamazsın ki. Yalnızlıktan, hüzünlerden, hayattan. Ayakta kalman gerek. Yaşaman gerek can. Hayat seni de içinde görmek istiyor. Hadi yaklaş. Unutma, yapamadıklarının kazası yok. Ve yine unutma ki aydınlık geceye hiçbir zaman yenik düşmedi can. Aydınlık geceye hiçbir zaman yenik düşmedi.